Start ediyoruz.
Şimdi arkadaşlar hemen oraya notumu aldım. Eğer siz de alabiliyorsanız yazın. Çok kısa bahsettiklerinin hepsini yazdım. Hemen ticarete geçeceğim. Çünkü Anadolu Selçuklu Devleti ticarete devrim yapan bir devlet. Özellikle neydi? Devlet sigorta sistemini oluşturduğu için dünyada ilk örneği. Ticaret güvenliği için ne yapıyor? Büyük karakollar oluşturuyor. Ahilik ve lonca teşkilatlarını canlandırmış ve demiştim az önce yabancılara gümrük indirimi getiriyor. Venedik'e ayrıcalık verecek. Amacımız ne bu ayrıcalıkları verirken? Birincisi, eğer Hristiyan dünyası uğraşacaksak onları kayırmaya çalışıyoruz. Önemli bir kayırma sistemi bu. Dolayısıyla ne yaptık? Venedik'in başka bir ülkeyle birleşmesini engellemeye çalışıyoruz. Gelelim fikir hayatı ve sanat hayatına. Şimdi Anadolu Selçuklulardan, edebiyattan zaten biliyorsunuz ama ben bir kez daha üstünden geçeyim. Yunus Emre, Mevlana, Hoca Deyhani gibi önemli isimler ne yapmışlar? Hepsi Anadolu'ya gelmişler. Şimdi bu Anadolu'ya gelirken tabii ki Moğol istilası, işte Anadolu Selçuklu Devleti'nin bilime, sanatta ve fikir hayatında verdiği önem de tabii ki önemli bir yer arz ediyor. Şimdi çıkması muhtemel, daha önce gelmiş bir takım örnek soruları var ama ben hani olabilir ya da olmaz diye bir şey söylemiyorum. Hemen size kısaca eserlerini söyleyeyim. Şimdi daha çok biz Anadolu Selçuklu Devleti'ni nerede görüyoruz? Konya'da, Kayseri'de, Sivas'ta. Bunlar bizim önemli merkezlerimiz. O zaman hemen Konya, Kayseri ve Sivas dolaylarındaki önemli camilere, kervansaraylara, medreselere bakacağız. Hemen bakalım. Konya İnce Minare, Kayseri Sultan Hanı, Kayseri'de bir tane daha var, hatta benim ismimle anılmış. Gevher Nesibe Hatun Külliyesi. Aynı zamanda bir sağlık şifanesi olarak kullanılıyor. O dönemde Kılıç Arslan kızı için yaptırmış ve ismini vermiş. Sivas'ta Çifte Minare ve Konya'da Karatay Medresesi. Bu Anadolu Selçuklu Devleti'ne ait olan yerler. Şimdi sevgili arkadaşlar, bugünlük konumuzu burada bitireceğiz. Dolayısıyla siz evinizde aynı şekilde bunlar biliyorsunuz birer genel tekrar niteliğinde olan yerler. Siz bu konuları zaten biliyorsunuz. Üstünden geçip size hatırlatma yapıyorum. O yüzden sizden ricam çok güzel ve kaliteli bir şekilde bu maalesef evde geçirmek zorunda olduğumuz süreci kendi lehinize çevirip çok sıkı bir şekilde çalışıp bizi üzmeden, kendinizi üzmeden bir dönemi bitirelim. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Sizi sevdiğimizi ve her zaman her şekilde arkanızda olduğumuzu da unutmuyorsunuz. Özlendiniz arkadaşlar. En kısa zamanda buluşmak dileğiyle.